Sonra kölelik mölelik yok. Kölelik bitti. Bize köle demeyeceksiniz.
Ne diyeceğiz?
Keten yakanlar.
Hayatta olmaz.
Anlaştık. Erdemli tavırlarınız derinden etkiledi beni. Bundan sonra siz keten yakanlarsınız. Köleliği kaldırıyorum.
Günde üç kez mola, kahve, haftada bir gün tatil, bir de kırbaç mırbaç yok artık. Kırbaçı kaldırıyoruz. Bizden bir şey istediğinizde bey diye hitap edeceksiniz.
İsteklerinizi kabul ediyorum. İşçiler kazandı. İstekleriniz olduğuna göre ben de itaat ve daha iyi bir performans istiyorum.
Tabii. Anlaştık. Arkadaşlar şimdi bu taşı kaldıralım. Sonra da özgürlüğümüzün tadını çıkarırız. Hadi bakalım.
Sayın İmhotep ne yaptınız? Her istediklerini kabul ettiniz. Köleliği kaldırdınız.
Oğlum köleyi kaldırdık, başka bir şey getirdik. İş aynı, çalışan aynı, işveren aynı, kapış. <laughs>